Yıllar sonra gelen mutluluk kardeş. Allah'ın izniyle.
Osman Bey.
GİRNESPOR ekibine, takımına, teknik direktörüne, yönetimine başarılar diliyorum.
Ben de Osman Bey'e başarılar diliyorum.
İbrahim amcam, söz büyüğü.
İbrahim amcam ne düşünüyorsun?
Girnespor'un şampiyon oluşuna mutluluk düşünüyorum.
Serhat abi.
Şampiyonluğumuz hayırlı uğurlu olsun. Bunu çok emek verdik. En başta başkan, yönetici, hocalara, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Gençler var mı sizden bir şey?
Var hocam. Hocam çok mutluyuz şampiyon olduk diye.
Hocam iyi ki gelmişiz ya.
Evet Ali abi. İdman idman kaçırmadın, her idmanda vardın.
<laughs> Vallahi Girnespor'a hayırlı olsun. Yönetimimize, başkanımıza, teknik heyetimize hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyi günlere diyelim.
İnşallah süper.
İnşallah 18'e de hayırlı olsun.
Şampiyonumuz hayırlı uğurlu olsun. Başta sana, Taner Hoca'ya, Mansur Hoca'ya, tüm GİRNESPOR taraftarlarına hayırlı uğurlu olsun.
Ayağına sağlık abi, teşekkür ederiz. Sağ ol abi.
Teşekkür ederim.
Büyük patron.
Çektiğimiz büyük emekleri, sıkıntıları sen biliyorsun Halil Hocam. Sonunda mutluyuz. Camiaya hayırlı uğurlu olsun.
Büyük emeğin var abi, teşekkür ederiz.
Herkesin, herkesin.
Evet abi.
Abi Allah hayırlı uğurlu olsun.
Geldin maçımıza destek oldun.
Teşekkür ederiz.
Ayağına sağlık.
Allah razı olsun abi. Sağ ol.
Mutlu ettik bizi.
Vallahi biz de çok mutlu olduk. Allah razı olsun herkesten.
Teşekkür ederiz maçımıza geldiniz. Burada gençler var, tanıdık yok. Evet. Burada da diğer şampiyonlar var, 18.
İnşallah 4 hafta sonra.
Sıra bizde hocam.
4 hafta sonra bir şampiyonluk da buradan geliyor.
İnşallah.
İnşallah. Daha mağlup bir şekilde.
Hocam buradan da geliyor.
Burada da U12, U13'ün genç topçuları var.
Merhaba hocam.
Yusuf olmazsa olmazdı. Her yerde var. Evet abi.
Biz takım yenmedik, hakemi yendik. Hayırlı olsun.
Günün sözü geldi.
<laughs>
Doğru. Evet Kurt. Var mı şey?
Hocam tek aşk GİRNESPOR hocam.
Helal sana be.
Bravo.
Hocam çok mutluyuz. Semtimizin takımı şampiyon oldu.
Teşekkürler gençler.